Bir önceki çalışmada tatsız bir görüntü vardı. Bakın şurada tekrarlıyorum. Şurada butonlar yan yanaydı. Ve bizim circular şurada gözüküyor. Şurada minik bir hata yapmışım. Stream Builder'ı tamamen koparıyorum. Ve padding dışına alıyorum kendisini. Şimdi tekrar kontrol istiyorum. Ve evet, bakın circular hem aşağıda döndü hem de butonlar daha nefes almış oldu. Bu hatamızı da düzeltmiş olduk. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Veri ekleme, okuma, güncelleme ile ilgili kısımları yapacağız. Şimdi veri ekle kısmından başlayalım. Zaten benzer işlemler olacak. Şimdi veri yolunu ekleyebilmem için veri yolundan kastımız nedir? Bizim Firestore tarafındaki yapıyı inşa etmemiz lazım. Bunu da document reference koduyla yapacağım. Veri yolu diye bir değişken oluştururum. Bu da Firebase Firestore sınıfının instance komutuyla birlikte yapacağız. Koleksiyondan bahsedeceğim. Koleksiyon neydi benim? Kitaplıktı. Ve koleksiyona ait tüm dokümanları ID'leriyle birlikte iletişim kurmasını istiyorum. Şunu biraz daha açalım. Peki, başka devam edelim. Şimdi ben evet veriyi ekleyeceğim ancak nasıl ekleyeceğim? Bunu bir liste mantığıyla ekleyebilirim. Aynı zamanda okurken de bunu liste mantığıyla yapabilirim. Tabii map aklımıza gidiyor liste deyince. String ve dynamic şeklinde key ve value değerlerini ayarlıyorum. Listemin ismini kitaplar koyuyorum. Süslü parantezimle ne yapıyorum? İşlemi başlatmış oluyorum. Şimdi neler vardı? Yukarıda da belirttiydik, hani kitap ID vardı. Hemen şurada. Birebir olması açısından kopyalıyorum. Hataya maruz kalmayalım. Kitap ID vardı. Ne gelecek buna? ID değişkenim gelecekti. Sonra şunu da indirelim. Kitap adım vardı. Hemen geldim. Şuraya kopyaladım. Ve buna kimi gönderecektim? Ad değişkenimi gönderiyorum. Yine kitap kategori değişkenine kategori değişkenimi atıyorum. Kitap sayfası değişkeni ne oluşturuyorum? Key olarak da bunun da karşılığında sayfa sayısını alıyordum. Tabi bu integer bir değer olduğu için de bunu toString yapısına dönüştürüyorum.
Bitti mi? Hayır. Şu an hani listeyi oluşturduk. Bu listeyi nereye göndereceğim ekleyebilmesi için? Tabii ki de veri yolunun set kısmına göndereceğim. Bakın benden map istedi. Map'e direkt ne yapıyorum? Kitaplar listemi gönderiyorum. Ancak nasıl? When completed yapılan tüm işlemler hallolduktan sonra artık ne yapacak? Bunu gönderme işlemini yapacak. Tabii gönderdiği zaman da ne yapsın? Bizi Flutter Toast'la bir mesaj göndersin ki biz de hani neyin ne olduğunu bilelim. Show toast diyorum. Tabii benden kütüphane eklememi isteyecek. Önerilenler de var mı? Hemen gidelim. Kütüphanemize ekleyelim. Package Flutter Toast şeklinde çıktı. Muhtemelen şurası yanlış oldu. Bir de bak, show toast şeklinde mesajımıza da ne olsun? Verilen ID numaralı işte kitap eklendi gibi. Numaralı kitap eklendi şeklinde bir mesaj verdim. Noktalı virgülümü de bırakmış oldum. Şurada da bir noktalı virgül sıkıntım var. Onu da hallettim. Bakalım. Herhangi bir ekleme yapacak mı? Geldim. Şurada da Firebase'i yan taraftan alalım bakalım. Herhangi bir etkileşim olacak mı? Hata mı olacak? Bir görelim. Ekle diyorum. Muhtemelen hataya düştü. Evet, hataya düştü. Nedir? Bir yerde bir sıkıntımız var. Tabii şurada da bir reload yapalım. Var mı gelen giden? Ha, kitaplık gelmiş. Evet, gelmiş. O zaman herhangi bir sıkıntı yok. İlk zaten çalıştırdığınızda şu kısım şey geliyor. Bir reload çekmeniz gerekiyor. Bakın mesela muhtemelen şimdi yapmayacak.
Şurayı da bir düzenleyelim. Şunu kaldıralım. Eklediğimde hem aşağıya ekliyor hem toast mesajım çalışıyor hem de buraya eklemesini yapıyor. Peki. Bakalım yine gelecek mi? Veri oku kısmını da yapalım. Ondan sonra o kısma bir el atalım. Muhtemelen bir yerde sıkıntı var gene. Bir fazlalık var. Veri okuma işlemini yapalım. Benzer işler yine document'tan document reference'tan veri okuma yolu diye oluşturuyorum. Tabii yine nasıl Firebase Firestore'dan instance, tabii neyi yapacağım? Yine collection'ımı bilgilendireceğim. Neydi? Kitaplıktı collection'ın adı ve en sonunda da ne yapıyorduk? Bunu doc'ta ID'lerine göre sıralandırıyorduk. Hemen düzelttik onu da. Ne yapıyorum? Veri okuma yolumu bu sefer veri okuyacağım için set değil de get işlemi yapacağım. Get metodunu çağırıyorum. Get metodunu çağırırken de sonrasında neler yapılacağı ile ilgili bilgi veriyorum. Aldığı veriyi, alınan değeri ne yapacak? Şöyle bir parantezimi açıyorum. İlgili işleri yapması için. Tabi noktalı virgülümüzü de koyalım unutmadan. Alınan veriyi alacak. Ne yapacak? Çoklu veri alacağı için bu bir map ile döndüreceğiz yine. Map ile okumasını istiyorum. Yine bir map kullanıyorum. String de dynamic olacak şekilde. Buna isim veriyorum. Alınan veri. Alınan değerin nesi olacak? Datalarını çekecek. Yukarıda neydi? Alınan veri tamamen hani o Firestore'a ulaşıyor. Oradaki verileri görüyor. Verileri gördükten sonra da data ve indeks yollarıyla ne yapmış oluyor? Verileri çekmiş oluyor. Peki alınan değer data dedik. Şimdi hemen bunları bir değişkenlere atalım. ID tutucumuz olsun. Alınan verinin indeksinin içerisindeki neydi? Kitap ID idi. Hemen şu yukarıdan kopya çeke çeke gideceğim. Yanlışlık olmasın. String ID tutucu dedim. Ad tutucu olsun. Gelen verileri tutup sonrasında da bunları yönlendireceğiz. Kitap adı dedim. Bu kısma da string Kategori tutucu sayfa sayısı tutucu. Alınan veri kısmını da ne yaptım? Şurada kitap. Neyse, şuradan kopyalayayım. Noktalı virgülümü de aktardım. Alınan verideki alanları tutacak ve sonrasında aktarma işlemini yapacağım. Aktarma işleminde de yaptıktan sonra artık bunları ne yapabilirim? Toast mesajda tekrardan gösterebilirim. Hani neler okundu. Okunan verileri burada yansıtabilirim. Veya bunu açılan bir pencerede de yapabilirsiniz. Tamamen zevke bağlı. Flutter Toast'a show toast diyorum. Mesaj kısmını hemen oluşturuyorum. Nasıl bir mesaj gösterelim? Ne diyelim? Şöyle ID de ID tutucu, neydi bizim adımız? Tutucu. ID de ID tutucu olsun. Neden görmedi? Bakalım. Şu Flutter Toast'u içeriye alalım. Evet, şimdi oldu. ID tutucu dedik. Ardından ad diyelim. Şunlara iki nokta üst üste de koyalım. Ad tutucu. Kategori tutucu. Son olarak da sayfa sayısı, bu da sayfa sayısı tutucuyla sonlandırmış olduk. Bakalım, yine bir kontrol S yapıp reload yapsın. Veri okuma yapacağım. Geldi zaten hepsi aşağıda, şurada gördüğünüz gibi. Şurada şunu da kapayalım ki değişim görelim. 1'e tıkladım. Gelmedi. O zaman bir yerde bir hatamız var. Bakalım.
Muhtemelen alan adlarımızda sıkıntı var sanırım. Şurayı bir kontrol edelim. Kitap ID, kitap ID. Ah, evet, kitap ad. Zaten copy paste yapmayınca illaki hataya düşüyoruz. Kontrol esledim. İkinci veri çağır diyeceğim yine. Ve evet, aralarında da boşluk bırakırsam muazzam olacak. Şu şekilde. Tekrar bakalım. Tamam. Evet. Bu kısımda böyleydi. Şimdi veri güncellemeye gelelim. Orayı da bir halledelim. Zaten en basiti ve en kısası verisi. Yine veri güncellemede de document'tan gidiyorum. Document referans veri güncelleme yolu diyorum. Yine burada Firebase Fire Store Instance'dan collection'ımın ismini veriyorum. Neydi? Kitaplık nokta doc ID değerini verdim. Yine map kullanıyorum. Bizim kurtarıcımız kendisi. Her yerde kullanacağız. Çoğu yerde kullanacağız en azından. Güncellenecek veri diyorum. Burada yine yazma işlemlerimiz olacak. O yüzden rahat bir şekilde ilerleyebilirim. Şimdi yine ben kopyalayarak gideyim ki vakit kaybetmeyelim hatalarla. Ne yapıyorum? Direkt ID'yi atıyorum. Hatta şu kısım aynı ya. Evet, şu kısım aynı olacak. Direkt şu şekilde atamalarını, yönlendirmesini, her şeyini yapıyorum. Sonrasında da işte en son ne yapacağız? Bakalım bakalım. Şurada bir alan açayım kendime. Veri güncelleme yolunu update özelliğini kullanacağım. Tabi bunu da ne ile güncellenecek veriyle ve sonrasında when complete bittiğinde de ne yapsın diyor. Tabi oraya da ne söyleyelim? Bittiğinde ne yapmasını isteyelim? Tamamen toast mesajdan bize bilgi versin. Flutter toast show toast'tan ID'sini bize yazsın mesela ekrana.
ID numaralı kitap güncellendi. Kitap bilgileri güncellendi gibi yazabiliriz. Şuraya nokta virgülümüzü atalım. Yine bir parantez sıkıntısı yaşayacağız sanırım. Şurada. Evet. Peki yine document reference'ı yanlış yazdım. <laughs> Harika ya. Üçüncüye yanlış yazıyorum. Muazzam. Takıntı oldu mu oluyor demek. Yapacak bir şey yok. Update'e bakalım. Mesela ikinci kitabı değiştirelim. Ne diyelim? Şurada da şu şekilde. Bakalım. Umarım hata vermez. Ve evet, 2 numaralı ID düzeldi. Bakın hemen burada da bakıyoruz. Güncellemesini yapmış. Harika. Veri sil dediğim gibi tamamen kolay. Document reference <laughs> yine reference böyle şey yaparaktan, heceleyerekten böyle silme yolu. Umarım yine yanlış yazmamışımdır artık. Dördüncü de yazmayayım da. Firestore hop Firestore instance collection kitaplık doc ID. Ne yapacağım? Veri silme yolunu delete diyorum. Neyi deleteleyecek? Benim ID'yi gönderdiğim ID vardı zaten. Tamamlandığında ne yapsın? Şuraya geliyorum. Bir Flutter mesajla şu silinmiştir diyerekten bana bir uyarı mesajı atsın. Show toast'tan ID diyorum. ID numaralı kitap silindi. Bir de noktalı virgülümüzü koyalım. Umarım ki bu son adımımızdı. Umarım ki proje tamamlanacak. Şu an çalıştırdım. Herhangi bir hata yok gibi. 2'deydi zaten kaydım. Sil diyorum. Hem buradan siliniyor. Toast mesajım geliyor. Hem kitaptan siliniyor. Hemen geldim. Şurayı tekrar bir yaptım. Bir numaralı kaydımı da uçurdum.
Tabii siz bunlara hani butonlara bastıktan sonra şunların içerisinin boşaltılmasını yapabilirsiniz veya eklendiğinde, kayıt güncellendiğinde falan yönlendirmelerini değiştirebilirsiniz veya açılan kutucuklar yapabilirsiniz. Tamamen hani sizin zevkinize kalmış bir şey. Programlama yaparken tamamen basic bir şey olsun dedim. Bu kadar hani kısa kestim, çok özenmedim tasarıma. Burada maksat tamamen hani neydi? Bizim Cloud Firestore'a bizim collection'ımızı ve bununla birlikte document ve field'larımızı nasıl gönderebileceğimiz, set, get'le bunları nasıl çekip okuyabileceğimiz, yazabileceğimiz, update'le nasıl güncelleyebileceğimiz ve delete'le de bunu nasıl silebileceğimizdi. Bu kısımları da halletmiş olduk.